Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün L G S sorularına benzer, M E B'in yayınladığı örnek sorulara benzer sorular çözeceğiz. yirmi soruluk bir Türkçe sorusu çözeceğim. Hadi başlayalım. Bu metinden tarhana ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Tarhananın bekleme süresi türünü belirleyen önemli bir unsurdur. B. Tarhana isteğe göre kurutulmuş çerez olarak da tüketilebilir. C. Ülkeden ülkeye ve yöreden yöreye farklı hazırlama biçimleri vardır. D. Genellikle sonbaharda yapılır, kışın çorba olarak tüketilir. Şimdi metne geçelim. Dilimize Farsçadan geçmiş bir kelime olan tarhana, Orta Asya, Balkanlar ve Anadolu'da çeşitli yapım şekilleriyle farklılık gösteren besleyici bir gıdadır. Buradan C şıkkı elenir. Ülkeden ülkeye ve yöreden yöreye farklı hazırlama biçimleri vardır. C şıkkı elenir. Farklılık gösteren besleyici bir gıdadır. Tarhana çorbası çok eski geleneklerimizden biridir. Türkiye'de de yörelere göre farklı tarhana hazırlama biçimleri görülür. Ana malzemesi olan yoğurdun çeşitli malzemeler eklenerek kurutulması ile elde edilir. Geleneksel mutfağımızın vazgeçilmezlerinden olan tarhanalar genellikle Eylül ve Ekim aylarında yapılır. Genel Eylül ve Ekim sonbahar aylarıdır. Genellikle sonbaharda yapılır. Kışın çorba olarak kullanıldığına şu ana kadar ulaşamayız ama buraya kadar doğru. Devam edelim. Yörelere göre değişmekle birlikte genel olarak domates, kırmızı biber, soğan, nane iyice doğranıp yoğurt, un, tuz ilave edilerek harç haline getirilir. Elde edilen harç bir süre mayalanmaya bırakılır. Bu arada bekleme süresi tarhananın türünü belirler. Buradan da A şıkkına ulaşılabilir. Tarhananın bekleme süresi türünü belirleyen önemli bir unsurdur. A'ya da ulaşılabilir. Devam edelim. Uzun süre bekletilenler ekşi tarhana, kısa süre bekletilenler tatlı tarhana haline gelir. Bazı bölgelerde bu karışıma haşlanmış nohut, dövme, buğday ilave edilir. Mayalanma işlemi bitince elde edilen harçlar bir bez üzerine yayılarak gölge bir yerde kurutulur. Kuruyunca elle ovularak un haline getirilir. Daha sonra kışın bir bez üzerine yayılarak gölge bir kışın kullanılmak üzere bez torbalarda saklanır. Nohut veya dövme buğday ilave edilmiş biçiminde un haline getirilmek yerine parçalar halinde toplanır ve saklanır. İstenildiği zaman tarhanadan bir miktar alınıp çorba yapılır. Sonbaharda yapılır'a ulaşmıştık. Kışın çorba olarak tüketilir. Buna da ulaşabiliriz. Ne diyor burada? Kışın kullanılmak üzere, kışın kullanılmak üzere bez torbalarda saklanır. İstenildiği zaman da bir miktar alınıp çorba yapılır. İstenildiği zaman kışın. Kışın istenildiği zaman onu kastediliyor. Yaz, sonbahar, ilkbahar o zamanları kastetmiyor. D şıkkına da ulaşılabilir. Cevap B şıkkı olur. B seçeneği. Tarhana isteğe göre kurutulmuş çerez olarak tüketilebilir. Burada kurutulması ile elde edilir diyor ama kurutulmuş çerezden hiç bahsetmiyor metnin tamamında. Çerez kelimesi dahi geçmiyor. O yüzden B seçeneği. Şimdi diğer sorumuza devam edelim.
Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A. Tarhana yapıldıktan sonra nasıl saklanır? B. Tarhana daha çok hangi yörelerimizde üretilir? C. Tarhananın yapımı yöreden yöreye farklılık gösterir mi? D. Tarhana ismi nereden gelmektedir? Arkadaşlar, tarhana yapıldıktan sonra nasıl saklanır? Yapıldıktan sonra bir bez üzerinde saklandığına ulaşmıştık. Hatta kışın da istediğimiz zaman kullanabiliyorduk. A'nın cevabı var. C'ye bakalım. Tarhananın yapımı yöreden yöreye farklılık gösterir mi? Evet, bazı e, tarhanalar yoğurdun çeşitli malzemeler ekleyerek kurtul, kurtulur. Farklı malzemeler eklenir. E, C şıkkına da ulaşabiliriz. D. Tarhana ismi nereden gelmektedir? Dilimize Farsçadan geçmiş bir kelime olan tarhana. Farsçadan gelmektedir. B seçeneğine ulaşamayız. Tarhana daha çok hangi yörelerimizde üretilir? Orta Asya, Balkanlar ve Anadolu'da. Bunlar bölge ama evet ulaşılabilir ama daha çok nerede üretilebilir ona ulaşamayız. O yüzden B seçeneği. Diğer sorumuzla devam edelim. Altı çizili cümlenin çatı özelliği aşağıdakilerden hangisidir? İstenildiği zaman tarhanadan bir miktar alınıp çorba yapılır. Altı çizili cümlemiz bu. Çatı özelliği diyor. Edilgen ve geçişsiz verilmiş. Edilgen öznesine göredir, geçişsiz ise nesnesine göredir. Nesnesine göre bulmak için, yani geçişli ve geçişsizi bulmak için onu getirebiliriz. Örneğin Ayşe yemek yedi. Yedi. Bir tane daha bulayım. Ayşe bu akşam uyudu. Mesela yediye ve uyuduya onu getirelim. Onu yedi olabiliyor. O zaman geçişli. Onu uyudu getirelim. O yüzden nesnesine göre dedik. Onu bir nesnedir. Hatırlarsanız cümlenin ögelerinde neyi ve ne sorularının cevabı nesneydi. Neyi belirtili nesne, ne ise belirtisiz nesnenin cevabını veriyordu. Onu uyudu olmadığına göre bu da geçişsiz. Bu da geçişsiz. Demek ki onu gelebiliyorsa yükleme, yükleme onu gelebiliyorsa geçişli, onu gelemiyorsa yükleme geçişsiz olurdu. Burada kolayca bulabileceğimiz nesnesine göredir. O yüzden nesnesine göre bakalım. Hemen yükleme bakıyoruz. Buralar önemli değil. Yükleme yapılır. Onu yapılır. Onu yapılır olmuyor. O zaman onu gelince olmadığında ne oluyordu? Geçişsiz. O zaman geçişsizlere eliyoruz. Ya A şıkkı Ya da D seçeneği olacak. Devam edelim. Bu sefer edilgen mi etken mi? Bunun edilgenlik etkenlikte öznesine göreydi. Etken neydi? Edilgen neydi? Etken özne işi kendisi yapabiliyorsa etkendi. Özne işi kendisi yapamıyorsa edilgendi. Örnek verelim. Mesela Ayşe yemek yedi. Ayşe yiyen kim? Ayşe. Özne Ayşe. Ayşe yemek yiyebilir mi? Yiyebilir. O zaman bu etkendir. Ama kıyafetlerim yıkandı. Yıkanan ne? Kıyafetlerim. Kıyafetlerim yıkanabilir mi? Yıkanamaz. Bu da edilgendir. Genelde edilgenlerde yüklemde N ve L ekleriyle karşılaşabiliriz. Nal denir buna kısaca. Her geçişsiz ayrıca edilgendir. Bu, bundan yola çıkarak A seçeneğine ulaşabiliriz ama yine de cümleye bakarız. Bir örnek daha vereyim. Yemekler yendi. Yenen ne? Yemekler. Yemekler kendi kendine yenebilir mi? Yenemez. O yüzden edilgen. O, A, Ayşe yemekleri yedi olsaydı yemekler yendi yerine yiyen kim? Ayşe. Ayşe yemekleri yiyebilir mi? Yiyebilir. O zaman etken olurdu. Şimdi edilgen mi etken mi ona bakalım. İstenildiği zaman tarhanadan bir miktar alınıp çorba yapılır. Yapılır yüklem. Yapılan ne? Çorba. Özne. Çorba yapılır. Çorba kendi kendine yapılabilir mi? Yapılamaz. O zaman edilgen A seçeneği. Ayrıca L eki var burada. Nal ekleri edilgen oluyordu. Burada da L eki var. Buradan da edilgen olduğuna ulaşabiliriz. Ki L G S iki bin yirmide ikinci dönem konuları kaldırıldı. Bu ikinci dönem konusuydu ama yine de lisede ve üniversitede yine Türkçenin konuları değişmediği için bunları da anlatayım dedim. Dördüncü soruyla devam edelim. Bu metnin dil ve anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şıkları okuyalım ilk. A. Açıklayıcı anlatım biçimiyle yazılmıştır. B. Sayısal verilerden faydalanılmıştır. C. Devrik cümleler kullanılmıştır. D. Örneklemeye başvurulmuştur. Açıklayıcı anlatım ne demek? Bir kavramı, bir nesneyi ayrıntılı bir şekilde anlatacak. Sayısal veri ne demek? Sayılar olacak ki ilk çabucak elinen bir düşünce geliştirme yoludur ayrıca. Bir baktığımızda sayıların olduğunu görüyoruz. Muhtemelen sayısal verilerden yararlanılmış, yani söylenilebilir olacak ama yine de okuyalım. C. Devrik cümleler kullanılmıştır. Devrik cümle ne demek? Yüklem ya başta olacak ya sonda olacak. Ee, yüklem, pardon, yüklem ya başta olacak ya ortada olacak. Eğer sonda olursa kurallı olur. Mesela bu kurallı.
Örneklemeye başvurulmuştur. Yüklemle başvurulmuştur. Yüklem. Yüklem sonda. O zaman bu kuraldı. Eğer kullanılmış da yüklem, buradan yola çıkalım. Yüklem sonda, o zaman kurallı. Eğer devrik kullanılmıştır cümleler olsaydı kullanılmıştır ortada olsaydı devrik olurdu. Veya kullanılmıştır devrik cümleler olsaydı bu sefer yüklem başta olduğu için yine devrik olurdu. Böyle bir cümle arayacağız. Örneklemede ise mesela ben renkleri severim. Mesela kırmızı, sarı, yeşil, mavi bu örneklemedir. Böyle cümleler arayacağız. Şimdi metne geçelim. Doğum tarihi tam bilinmemekle birlikte bin dört yüz seksen dokuz yılında dünyaya geldiği tahmin edilen Mimar Sinan, bin beş yüz seksen sekizde vefat ettiğinde Osmanlı Devleti'nin mimarbaşıydı. Osmanlı'nın en güçlü döneminde yaşamıştır. Geride seksen dört cami, elli iki mescit, elli yedi medrese, yedi okul, yirmi iki türbe, on yedi imaret, üç darüşşifa, yedi su yolu kemeri, sekiz köprü, otuz beş köşk, kırk sekiz hamam ile üç yüz elliyi aşan eser bırakmıştır. Buraya kadar açıklamış ve sayısal verilerden yararlanılmıştır. Geride cami, mescid, medrese deseydi daha az etkileyici olurdu. Ama sayılarla yer verdiği için düşünceyi geçtirmiş, yani sayısal veri kullanılmıştır. Açıklayıcı anlatım vardır. Bir, bana bir bilgi veriyor. Mimar Sinan hakkında, doğumuyla ilgili bilgi veriyor. Eserleri hakkında bilgi veriyor. Devam edelim. Süleymaniye, Selimiye, Mihrimah Sultan, Valide Sultan Külliyeleri, Büyükçekmece Köprüsü bu eserlerinden bazılarıdır. Eserlerinden bazılarına örnek vermiş, örneklemeye de başvurulmuştur ama C seçeneği de yani devrik cümleler kullanılmıştır. Bunu söylenemez. Yüklem her zaman sondadır. Bazılarıdır yüklem. Örneğin mimarı başıydı yüklem, mimar başıydı yüklem. Hep yüklem sonda. Diğer sorularımıza geçelim. Beşinci sorumuzla birlikteyiz. Bu soruda görsel okumaya dayalı bir soruyla karşınızdayız. Şimdi sorumuza bakalım. L G S'de çok çıkacak bir soru tipidir. Bu bilgi ve görselden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Tezkireler yazıldıkları dönemi yansıtmaları yönüyle tarihi belge özelliği gösterir. B. Edebiyatımızda yazılmış ilk tezkire Seyhi Bey'in Heşt Behişt adlı eseridir. C. Günümüzdeki biyografiler geçmişte yazılan tezkirelerle benzerlik göstermektedir. D. Anadolu'da yazılmış olan en eski tezkire Latin alfabesiyle yazılmamıştır. Şimdi bakalım. Divan. Divan edebiyatındaki nesir türlerindendir. Tezkire, kelime olarak zikredilen, sözü bahsi geçilen anlamındadır. Divan edebiyatında çeşitli devirlerde yaşayan şair ve sanatçıların kısaca hayat ve eserlerinden söz eden kitaplara tezkire adı verilir. Tezkireler tanınmış bir kişinin hayatı hakkında bilgi vermeleri bakımından bugünkü biyografi türüne birden çok şair ve sanatçıyı bir arada ele almaları bakımından antolojiye benzer.
Baktığımızda A şıkkına ulaşılabilir. Tezkireler yazıldıkları dönemi yansıtmaları yönüyle tarihi belge özelliği gösterir. Buna A şıkkına ulaşabiliriz. Devam edelim. Türk Edebiyatı'nda tezkire yazma geleneğinin en temeli Ali Şir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eserine dayanır. Bu eser edebiyatımızdaki ilk Türkçe tezkiredir. Burada B şıkkında diyor ki edebiyatımızda yazılmış ilk tezkire Seyhi Bey'in Heşt Behişt adlı eseridir. Bu Türk edebiyatında yazılmış ilk tezkire, e, ilk tezkiredir ama edebiyatımızda yazılmış ilk te, bu edebiyatımızda yazılmış ilk tezkiredir. Ali Şir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eseridir. Yani bu ifade yanlış. Seyhi Bey'in değil, buraya Seyhi Bey yerine Alişir Nevai yazılması gerekiyordu. Çünkü edebiyatımızda diyor. Eğer Anadolu'da yazılmış ilk demiyor. Edebiyatımızda diyor. Türk edebiyatımızda yazılmış, Anadolu'da yazılmış ilk tezkire. O yüzden cevap B seçeneğidir. D şıkkına bakalım. Anadolu'da yazılmış olan en eski tezkire Latin alfabesiyle yazılmamıştır. Bu da ulaşılabilir. Latin alfabesi yazılmamıştır. Bu Osmanlıcıdır. Latin alfabesi değildir. D'ye de ulaşılamaz. Günümüzdeki C şıkkına bakalım. Günümüzdeki biyografiler geçmişte yazılan tezkirelerle benzerlik göstermektedir. Evet, bu, buna da ulaşabiliriz. Biyografiler hakkında biyografi türüne birden çok şair ve sanatçıyı bir arada ele almaları bakımından antolojiye benzer. Benzerlik göstermektedir. C şıkkına ulaşabilir ama B şıkkına ulaşamayız. Diğer sorumuzla devam edelim. Altıncı soruda yine e, L G S'de çok çıkabilen bir soruyla karşınızdayız. M E B sorularına benzer, mantığa dayalı. Kısa kavramlar aşağıdakilerden hangisidir? Burada üç kelime verilmiş. Bunların genel bir hepsini kapsayacak genel bir kavrama ihtiyacımız var. Aynı şekilde burada da burada da. Dağ, orman, nehir. Tabiat mı, empati mi, canlı mı? Tabii ki de tabiat, canlı değil. Empati de değil. Empati neydi? Ee, kendini başka birinin yerine koyabilmek, onun düşünceleri gibi e, düş, kendini onun yerine koyabilmekti. Tabiat ya B ya D. İkiye bakalım. Anlayış, saygı, sevgi. Bu muhtemelen empati olacak. İkisinde de empati var. Üçe bakalım. Telefon, mektup, e-posta. Bu da muhtemelen iletişim olacak. Teknoloji olmayacak. Bunlar iletişim materyalleridir. Tabii ki de teknolojidir ama ilk akla gelen iletişimdir. E-posta. Tam e, ayrıntıya vermiş e-posta olarak. O yüzden bu iletişimdir. D seçeneği.
Diğer sorumuzla birlikteyiz. Bu soru mantık sorusu, sıralama sorusu. L G S'de bir soru çıkabilir. Örnek sorularda da görmekteyiz. Buna göre otobüslerin peronlardaki yerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? beş peronluk bir otobüs terminalinde Samsun, Ankara, İzmir, Erzurum ve İstanbul. Hemen ta- kontrol edelim. beş peronlu var. beş peron diyor. Evet, beş peron var. Samsun, Ankara, İzmir, Erzurum, İstanbul. Ta- bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane. Şu ana kadar doğru. Hep böyle kontrol ederek gideceksiniz. Böyle sorularda. Otobüslerin perondaki yerleriyle ilgili bilgiler bilinenler şunlardır. Şimdi bakalım. Samsun ve İstanbul otobüsü yan yanadır. O zaman Samsun ve İstanbul yan yana mı bakalım. Bu kesin bir yargı. Samsun ve İstanbul yan yana değil. Eğer Samsun dördüncü peronda olsaydı yan yana olacaktı. A seçeneği değil. B'ye bakalım. Ucum da hep kırılıyor. Samsun ve İstanbul evet yan yana. Samsun ve İstanbul yan yana. Samsun ve İstanbul yan yana. Tamam. Devam edelim. Erzurum otobüsünün bulunduğu peronun sağında ve solunda iki peron daha vardır. Erzurum otobüsünün bulunduğu iki peron daha vardır. Sağında ve solunda. Sağında evet iki peron var. üç ve dört. Pe- ama solunda sadece bir peron var. beş şıkkı da değil. Sam Erzurum'a bakıyoruz. Sağında ve solunda evet iki peron var. iki peron var. Olabilir. Erzurum'a bakıyoruz. Sağında bir peron var. Solunda ise üç peron var, yani artıyor da iki. Burada da iki, bir peron daha olması gerekirdi. D de olamaz. C seçeneği. Diğerine de bakalım. Ankara ve İstanbul otobüsleri ilk veya son peronlardadır. İstanbul ilk veya son, Ankara ilk veya son. C seçeneği. Bu da basit bir mantık sorusuydu. Devam ediyoruz. Yine uzun bir paragrafla birlikteyiz. Önce soru, soru kalıbını okuyoruz. Yoksa zaman kaybederiz. Buraya oku, tekrar buraya, tekrar buraya. Zaman kaybederiz. Hem okuyoruz. Bu metne göre aşağıdaki kelimelerden hangisi anagram özelliği göstermez? Bakalım anagram neymiş? Hepsini okumak gerekecek. Palindromlar düzden ve tersten bakıldığında aynı şekilde okunur ve bir kelime, deyim, sayı ya da cümle olabilir. Ey Edip Adana'ya pideye örneğinde olduğu gibi. Neymiş? Ey Edip Adana'ya pideye. Bunu tersten okuyunca Ey Edip Adana'da pideye. Aynen böyle oluyormuş palindromlar. Ee, anan, anagramlar neymiş?
Kısaca geçelim buraları. Anagram, anagram. Ha. Anagram, anagramda ise kelimeler yer değiştiriyor. Mesela yakın kelimesinin harflerinden yankı kelimesi. Yakından K, I ve N yer, yer, yer değiştirmiş ve yankı oluşmuş. Böyle bir şey arayacağız şimdi. Yer değiştirebilen arayacağız. Hangisi anagram özelliği göstermez? Yani yer değiştirince anlamlı bir kelime olmaz demek istiyor. B'ye bakalım. Tabak. Yazmışım zaten. Batak olabiliyor. Batak. Yer değiştirince anlamlı bir kelime olabiliyor. Böyle Play Store'da e, oyunlar var. Bunları, o oyunları yükleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. Kelimeler e, bulmaca gibi. D. İftira. İftirayı yer değiştirince tarifi oluyor. O yüzden de oluyor tarif. C'de çiçek, çekiç oluyor yer değiştirince. Çekiç. Ama Pınar'da anrıp olmuyor. Pa, parın olmuyor. Hiçbir şekilde her kelime yer harfi yer değiştirince hiçbir anlamlı kelime olmuyor. Dokuzuncu soruya geçelim. Ki bu soru yanlıştı. Bu soru yanlıştı. Soru kalıbını yanlış yazmışlardı. Ben önceden kontrol ettim. Yani nasıl diyeyim? Göstereyim ben size. Hangisi cümle halindeki palindrom örnektir? Palindrom şeydi. E, aynı bir örnekti gibi tersten okuyunca da aynı cümle oluyordu. Ama burada hiç hepsini tersten okuyunca aynı cümle olmuyor. Kısaca yanlış bir soru. Diğer soruya geçiyoruz. Bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisi kesin, hangisine kesinlikle ulaşılabilir? Mehmet en sevdiği köpeği Karabaş'ı sadece evlerinin önündeki parkta gezdirmektedir. A. Mehmet'in oturduğu yerde başka park da vardır. Buna ulaşılamaz. Ulaşılabilir. Pardon, ulaşılabilir. Sadece evlerin önündeki parkta gezdirmektedir. O zaman başka parklar da var ki sadece o parkta gezdirmektedir. A seçeneği. Diğer şıklara da bakalım. Mehmet Karabaş'ta başka parklara da gitmektedir. Buna ulaşılamaz. Sadece evin önündeki parka gitmektedir. C. Mehmet köpeğiyle parkta gezmeyi çok sevmektedir. Buna da ulaşılabilir. Parka götürdüğüne göre. Ay ulaşılamaz. Sevdiğine ulaşılamaz. Pardon. Ee, sev, sevdiğine ulaşılamaz. Ee, eğer Mehmet en sevdiği köpeği Karabaş'ı sadece evlerinin, ama burada en sevdiği köpeği diyor. Köpeği en sevdiği köpeğiyle demiyor. Parkta gezmeyi çok sevmektedir. En sevdiği köpeği doğru ama park en parkta gezdirmeyi çok sevmektedir demiyor. Köpeği sevmektedir. Parkta gezdirmeyi e, sevmemektedir. O yüzden bu da ulaşılamaz. D. Mehmet'in Karabaş'tan başka köpeği yoktur. Buna da ulaşılamaz. A seçeneği kısaca. Devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Şıklardan gidelim. Birinci cümle yüklemin türüne göre isim cümlesidir. İsim cümlesi neydi? Mesela e, makmek alabiliyordu. Mesela yaptı. Kesiyoruz t, t, d, d. Kesiyoruz e, ekten. Kipten kesiyoruz. Yapmak gelebiliyor. Oldu. Mesela du'dan kesiyoruz. Olmak oluyor. Böyle bir cümle yüklem arayacağız. Bakalım yüklemi isim cümlesi mi? Kukumav ülkemizdeki en yaygın baykuş türlerinden biridir. Yüklem biridir. Biridir. Birimek olmadığına göre isim cümlesi ulaşılabilir. İkiye bakalım. Cümle anlamca olumlu cümledir. Bu küçük baykuş türü vücuduna oranla kocaman başıyla kolayca tanınır. Tanınmaz demiyor, tanınır diyor. O zaman bu da olumlu bir cümle. Dördüncü cümle yüklemi yerine göre kurallı cümledir. E, kurallı cümle, az önce devrik cümleli bir soru vardı. Orada da anlatmıştım. Kurallı bir cümle, yani yüklem sonda olacak. Bakıyoruz, yüklem sonda görülürler. O zaman bu da doğru. Üçüncü cümle yapıca birden çok yüklem cümledir. Yanlış. Kukumavlar yerli kuşlardır ve genellikle göç etmezler. Yerli kuşlardır ve genellikle göç etmeyenler kim? Kukumavlar. Bunlar tek bir cümle. O yüzden C seçeneği. on ikinci soruyla devam edelim. yirmi soru çözeceğiz toplamda. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde insana ait özelliğin verildiği varlıklardan biri değildir? Yani kişileştirilmiş varlıklardan biri değildir diyor. Dün gece çocukları yataklarında olduğu saatlerde bir çocuk parkına gittim. Sokak ışıklarından kaçan çalış ışıklar salıncaklarda sallanıyor. Kaydıraktan kayıyor, tahterevalliye biniyordu. Ben parktaki bir banka oturunca kaçışıp tekrar lambalarına döndüler. Bunun üzerine salıncaklardan biri diğerine kulağına eğilip bir şeyler fısıldadı. Salıncaklar birbirlerine fısıldayamaz. Fısıldamak insana ait bir özelliktir. O yüzden burada kişileştirilmiş, kişileştirilmeyeni soruyor. Kaydırakla tahterevalli de birbirine bakıp gülümsedi. <laughs> Gülümsemek de yine insana ait özellik. O yüzden tahterevalli ve kaydırak da eleniyor. Sokak lambaları doğru cevabımız oluyor. on üçüncü soruyla hızla devam edelim. Bu parçanın yazarından aşağıdakilerden hangisi yapması beklenmez? Parçayı okuyalım. Doğal ve sade bir yaşamı tercih ediyorum. Bu yüzden paraya ve eğlenceye önem vermiyorum. Kitap okuyarak, sanat ve bilimle meşgul olarak yaşıyorum. Küçük mutluluklardan aldığım heyecanla ruhumu yeniliyorum. A. Sanat sergilerini ve konserleri takip etmesi beklenilebilir. Sanat ve bilimle meşgul olarak yaşıyorum diyor. Sanat konserlerini takip etmesi beklenilebilir. Beklenemez soru, soruyor soruda. B. Fizik ve kimya gibi alanlarda deneyler yapması. Bilimle meşgul diyor, yapabilir. D. Bilgisayar ve tablet gibi teknolojik aletleri oyun oynamak için kullanması. Küçük mutluluklardan aldığım heyecanla ruhumu yeniliyorum. Bunlar küçük mutluluk. D'ye ulaşabilir ama C'ye ulaşılamaz. Evine estetik değeri olan tablo, minyatür ve heykeller alması. Bunu yapamaz. Çünkü doğal ve sade bir yaşam. Minyatür, estetik bunlar sade değildir.
O yüzden C seçeneği olur. on dördüncü soruyla devam edelim. Bu dizelerde şair aşağıdakilerden hangisine duygularını ortak etmemiştir? Akşam üstüne doğru bir kış vakti, bir hasta odasının penceresinde, yalnız bende değil yalnızlık hali, denizde karanlık, gökyüzünde bir acayip kuşların hali. Yalnız bende değil yalnızlık hali. O zaman bundan sonrası kendi duygularına ortak olanlar. Denizde karanlık, oda karanlık, gökyüzü de deniz ve karanlık duygularını ortak etmiş. Bir acayip kuşların hali, kendisi gibi. Kuşları da kendi duygularını ortak etmiş ama pencereye etmemiş. on beşinci soruyla devam edelim. Noktalama işaretleriyle alakalı bir soru. Yerlerine koyacağız noktalama işaretlerini. Bu cümle okumaya gerek yok. Para açlığı giderir. Bakın eğer buraya nokta koyarsak bir sonraki cümle büyük harfle başlayacaktı. O yüzden buraya nokta gelmeyecek. Buraya virgül gelecek. C şıkkı gider. A şıkkı nokta galiba. O da gider. Para açlığı giderir, mutluluğu değil, yemek mideyi doyurur, ruhu değil. En son nokta olacak. İkisinde de nokta var. Mutsuzluğu değil, noktalı virgül olacak. Başka bir şeye geçmiş. Yemek mideyi doyurur, virgül, ruhu değil. O zaman virgül, noktalı virgül, virgül nokta, virgül noktalı virgül, virgül nokta D seçeneği olacak. Bu da kolay bir soruydu. Umarım anlıyorsunuzdur. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Video fikirleri, çözmemi istediğiniz soruları, dersleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. on yedinci soruda devam edelim. üç sorumuz kaldı. Bu metindeki altı çizili cümlenin anlam özelliği aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Issız bir adada yalnız kaldığınızı düşünün. Issız bir adada yalnız kaldığınızı varsayın. C şıkkı, bu da kolaydı. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün eş anlamlısı ya ayraç içinde yanlış verilmiştir? Seyretmek, görmek. Yanlış. Seyretmek, izlemektir. A seçeneği. Yaşam, hayat. Evet. Hadise, olay. Evet. <clears throat> Sana bir hadise vereceğim. Bu büyük bir hadise derler ya. İmkan, olanak. Böyle sorularda bu kelimeleri cümlelerin arasına koyun. O zaman daha anlamlı cümleler oluşuyorsa ikisinde de eş anlamlısıdır. Öyle de düşünebilirsiniz. yirminci soru son sorumuz. Uzun bir soru. Yine L G S sorularına benzeyen bir soru. Bakalım. Buna göre aşağıdaki metinlerin hangisi bu türlerden herhangi birine örnek gösterilemez? Türler neymiş? Sohbet, gezi yazısı ve anı hatıra.
Sohbette neymiş? Kişiler, kişisel görüş ve düşüncelere yer veriyormuş. E, gezi yazısında bir bölgeyi tanıtır. Anı hatırada ise işte günlük gibi. Ge- anısını anlatıyor. Yapmıştık, gitmiştik. Bu ekler olur genelde. Dık dik, olmuş, mış, mış. Görülen geçmiş zaman kipi olur. Gösterilemez. Mesela beş şıkkına bakalım. Uçağımız yaklaşık iki saat sonra Sivas Nuri Demir Havaalanı'na indi. Öncelikle Sivas merkezde güzel bir kahvaltı yaptık. Çin çifte minareli medreseye uğradık. Burada Sivas'ı tanıtıyor. Gezi yazısıdır. B. Gezi yazısı. C'ye bakalım. Yaklaşık sekiz yıl önceydi. Bu kesinlikle anısını anlatacağı benziyor. Anı hatıra. Bu da anı ve hatıra. C'ye de gitti. D'ye bakalım. Bir şey sorayım ben size bakın. Kişi başka biriyle konuşuyormuş gibi sohbet. Bakın fotoğraftan, görselden de yararlanabilirsiniz. Sohbet ediyormuş gibi soruyor. Mesela bakın burada sorular da soruyor. Siz alır da okur musunuz onları? Bu da sohbete örnek verebiliriz. Ama A seçeneğinde hiçbir şeye örnek veremeyiz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda inkılap tarihi soruları çözeceğim. Bir sonraki videoda din, bir sonraki videoda da İngilizce soruları çözeceğim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlar kısmında e, yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Çözmemi istediğiniz dersleri, konuları, anlatmam istediğiniz aynı şekilde dersleri yazmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.